KADEM tarafından düzenlenen beşinci Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nin gala yemeği Bahariye Mevlevihanesi'nde gerçekleştirildi. Programa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da katıldı.
Sonuç bildirimizde de bunları özetledik. Kısacası çok verimli bir buluşma.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Kadın ve Adalet Zirvesi'nin gala yemeğine katıldı.
Gerçek eşitlik ve gerçek özgürlük, kadınların fıtri hasletlerini korumalarına imkan sağlayacak ekosistemi oluşturmakla başlar. Kadınların hayatın tüm alanlarında kendi tabiatlarıyla var olmalarını sağladığımızda adalet ve denge ekseninde bir dünya zaten oluşacaktır.
KADEM tarafından düzenlenen Kültürel Kodlar ve Kadın temalı beşinci Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nin gala yemeği Bahariye Mevlevihanesi'nde gerçekleştirildi. Kürsüde konuşma yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, kadınlarımıza medeniyetimiz içindeki güçlü varlığını hatırlatmamız gerekiyor dedi.
Çözüm ise kadınların hakikatlerinden koparılmadan var olabilecekleri reçeteler üretebilmektir. Dinimizin kadın ve erkek arasında gözettiği hassas dengeyi unutmayalım. Bizim inancımızda kadın ve erkek bir bütünün iki yarısıdır. Farklı fıtratlar ve farklı kabiliyetlerle hayatta yer alır, işbirliği içinde var olurlar. Dinimiz kadınların ve erkeklerin insan onuruna yaraşır hayatlar yaşamasının yollarını net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu noktada bizim ödevimiz bu prensipleri hayata aktarmaktır.
Programa Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, KADEM Mütevelli Heyeti Başkanı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, yerli ve yabancı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ile akademisyenler de katıldı.
El birliğiyle kadınlar adına kazandığımız hakları ve kadını örseleyen sistemlere karşı dik duruşumuzu tüm dünyaya anlatabilmemiz lazım. Zira bugün özgürlüğü sadece kendi değerleriyle tanımlayan ve dünyanın en medeni sayılan ülkelerinde bile kadınlar ideolojik kıyımların kurbanı olabiliyorlar. Kamusal yasaklarla, mahalle baskısıyla yaşamları görünmez prangalar içinde geçiyor.